Dostlar, yeni bir videodan hepinize merhaba. Bugün yavrularımızı uçuracağız. Sizlerle küçük bir video yapacağız. Videoya da bugün böyle bir başlangıç yapmak istedim. Bu postanın çoğu taklayı çevirdi. İçlerinde bir tane dumanlı var. O çevirdi. Mavi boncuk var. O çevirdi. Gök. Ondan sonra şu Arap çevirdi. Bakın. Bu postanın çoğu taklayı çevirdi. Daha hepsi taze yavru. Gezimleri falan güzel, hızlı hızlı. Hızlı oyun sökecekler maşallah. Arap full çeviriyor. Şurada bir tane beyazımız var. Bak orada dumanlımız var. Dumanlımız da çevirdi zaten. üç dört gün falan oldu bunlar taklayı çevireli. Diğer iki üç tanesi de bel kırıyor daha. Şimdi bunlar bir uça dursunlar. Ben bunları indirdiğim zaman diğerlerini kaldırırken tekrar videoya geçerim ya da bunları indirirken falan işte. Şimdi o uçan kuşları indirmek için elimize şuradan uçmayacak iki tane kuş almamız lazım. Bayağıdır uçuyorlar. Bir on on beş dakikadır dolanıyorlar. Daha fazla sıkıştırmaya da gerek yok. Yavrular da sağa sola atıp da hata yaptırmayalım hayvanlara. Gel bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Heh. <laughs> Yorulmuşlar. Böyle kuşları uçurduğum zaman direkt şey yapmıyorum. İçeriye böyle direkt girdirip daha sırada otuz tane uçacak yavru var diye öbürlerini çıkartayım, hiç öyle acele etmiyorum. Bunlar hedef yerlerinde böyle biraz duruyorlar, soluklanıyorlar, nefesleniyorlar. Şöyle e, birkaç avuç da şöyle üç beş tane şöyle yem atıyor.
Ondan sonra yani hepsinin midesine üçer beşer yem girecek şekilde şöyle. Çünkü öbürleri uçarken bunlar içeride duracaklar ya. Daha belki bunların yem yemesi işte e, bir iki saat sürer. Sabah yemlemesinde mahrum kalmasın diye hayvanlar hani aç aç gezmesinler diye öyle her elhamdülillah. Her uçurduğumda kuşlar indiği zaman e, birkaç böyle yemliyorum. üç beş yem girecekleri şekilde midelerine. Ondan sonra içeriye alıyorum. Şimdi bunlar dinlensinler. Bak Arap falan yorulmuş yazık bak. Öbürleri de yorulmuş. Hah. Şimdi bunlar bir soluklansınlar. Ondan sonra diğerlerini kaldıracağım. Şimdi önlerine biraz yem attım. Bunlar biraz yem yesinler. Oraya da az bir şey bir çay posası döktüm de. Şimdi kuşların hepsini açtığımda uçum bittikten sonra yiyecekler mi bakalım, daha ilk defa döktüm. Onun ne olduğunu bilmiyorlar. Yenildiğini de bilmiyorlar. Ee, çay posası da e, güvercinlerde yanlış bilgim yoksa e, ishale falan iyi geliyor diye biliyorum ben. E, ara sıra vermek lazım. Belki en fazla üç sene önce falan vermişimdir bir aşağı damızla. Bayağı yemişlerdi onlar da. Hiç vermedim ondan sonra. Şimdi gene bir attım bakalım. Bugün damızlığı çıkarttığımda bak onlar da eşleşecekler. Ya kuşların hepsi çok kızgın. Bugün şu yumurtalıkları kesinlikle yapacağım artık. Şuna baksanıza ya. Şu kuş oynasa ne oynayacak şu kızgınlıkla. Şu kuş oynasa ne oynayacak şu kızgınlıkla. Şuna bak. Çok kızgınlar abi. Bunların acil yumurtaya oturması lazım. Neyse bunlar dinlendiler. Yemlerini de yediler. Bunları içeriye alalım. Öbürlerine bakalım hadi. Dostlar bu dörtlümüz de taklayı çevirdi. Şu iki tane arka takkallardan biri döş dikiyor. Bir de şu ön güppelerden biri döş dikiyor. Şu yavrulardan. Şu ikisi arka takkalların bir kardeş. Şu iki ön güppeler bir kardeş. Şimdi de bunları çıkartıp uçuralım. Şurayı açalım. Hadi bakalım bismillah. Gelin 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 gelin. Çıkın çıkın çıkın. O kenara gittiler, hep tozuttular burayı. Bir tanesi hemen acele etti, uçtu gitti.
Hadi bismillah. Şimdi ben de uçurduğum e, kırk elli tane kuş var, tamam mı? E, bunları dörtlü dörtlü uçuruyorum. Bazen altılı altılı. Bak baş kaldırıyor, gördünüz mü? Yani düşünsenize, bu sizce kolay bir mesele mi? Şu kuşları böyle söktürmek kolay bir mesele mi? elli tane kuşu dörtlü dörtlü uçurarak. Bunu hem sabah hem akşam yapıyorum. Öğlen kendim ayırdığım vakit sadece bir saat. yirmi dört saat çalışıyorum. kırk sekiz saat izinliyim. Yani iki günde evde çalışıyorum. Kolay bir şey mi? Bu kadar bu elhamdülillah. Bu kadar uğraşın içinde bir de insanlar diyor ki yuvaları temiz tut, şöyle böyle. Ya ben her gün her gün her gün her gün yüz tane kuşun batırdığı yuvayı nasıl temizleyeceğim? Millet elinde klavye kolay kolay orada oturduğu yerde yazıyor. Bu iki yüz tane kuş bakıyorum ben, iki yüz tane. Ben sadece kırk elli tane kuş uçuruyorum ama ben iki yüz tane kuş bakıyorum. Böyle her gün yuva temizleyecek olsak işin içinden çıkamak. Neyse. Bir daha bu tür şeyler yazmazsa insanlar memnun olurum. Şimdi ben böyle dedim diye daha çok yazacaklardır da. Neyse. Gördüğünüz gibi yavrularımızın e, bu postadakileri de bakın kafa dikmişler. E, bir önceki uçumunda arka takalla ön güppe kafa kaldırdıydı. Onlar iyice dikmişler kafayı yani. Bir iki taklayla böyle şimdi bugün şap şap diyerek böyle kafa dikiyorlar. Ee, bir hafta on güne kadar işte yavaş yavaş sıkılarlar. Güzel de gezimleri var. Bakın bir iki takla bir iki takla. Neyse dostlar, videoyu çok uzatmayacağım. Şimdi bunlar da uçsunlar. Bunlar da indirirken videoyu açarım. Şimdi bunlar da yoruldu. Elime şöyle bir Arap aldım. Bunu bırakacağım bunları indirmek için. Şöyle hafif tarafa gelsinler. Hadi bakalım. İniyorlar. Onlar da iniyor. Bunlar da yorulmuşlar. Şimdi bunlar da soğuklansınlar.
Ondan sonra hafif bir de bunları yemlerim. Öyle. Sonra diğer posta. Dostlar, e, en sevdiğim postayı uçuracağım şu anda. E, niye öyle diyorum? E, bunlar e, bayağı yükseliyorlar. E, bulutun içine çekiyorlar. E, çünkü öbürlerine göre biraz daha ilerlemiş seviyedeler. E, diğerleri daha taze yavru ama bunlar taze yavru değil. beş altı aylık hayvanlar. Bir dakika. Bir tozutuyorlar, tozutmasınlar diye kapıyı açtım. Bir çıkartayım dışarıya bunları. Toz ettiniz lan içeri. Bunlar şimdi direkt yük, yükseğe çekerler kendilerini. Bir on beş yirmi dakika falan uçarlar. Bunlar da indirirken videoyu açarım. Dostlar, öbürleri yükseldi, uçuyorlar. Onları beklemek istemedim. Kapanışı da burayla yapmak istedim. Son durum, beyaz yavrumuz güzel bir şekilde büyüyor. Yanındaki koyu gök kardeşi de büyüyor. Sağlıklılar maşallah. Bu çikolata baba, bu da koyu gök dişi anne. Bunların da bu son yavrularını alıp, bunlardan bende beş altı tane oldu bu takımdan yavrular. Son yavrularını alıp şu dişi bir erkek var aklımda, ona deneyeceğim. Bu erkeğe de bir dişi var aklımda, bir önceki videoda da söylemiştim, ona deneyeceğim Allah nasip ederse. Öyle ben her takımdan beşer altışar tane yavru alıp takımlara ayırıyorum. Kapanışı da bu şekilde yapalım dostlar. Videoya like atıp kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.